Biraz içince, başın dönünce, anlatınca bana o halini.
Sonra dalınca, derin bakışınca, gözlerindeki o sevinç bana sarılınca, sonra sorunca ne kadar seni sevdiğimi.
Sen gittiğin an biter cesaretim, uzar hedeflerim, hayallerim.
Bitmez sorular, dinmez kederim, o düşünceler, üzüntüler.
Bak ne diyorum, gizlemiyorum, sensiz yaşamak zor geliyor bana. Her an içimdesin, her an kalbimdesin, seni seviyorum, seviyorum. Sensiz yaşayamam, sensiz hiç olamam, sensiz yaşamak zor geliyor bana. Her an içimdesin, her an kalbimdesin, seni.